Bu videoyu açtıysan büyük ihtimalle aklında şu soru var. Nasıl para kazanabilirim? Cevabı net ve açık şekilde bu videoda anlatacağım. Ama önce bu videoyu beğen ve kanalı hemen şimdi takip et. Çünkü burada laf kalabalığı yok, doğrudan yöntemleri anlatıyorum. Şimdi sıkı dur. İnternetten para kazanmak için illa milyon takipçiye, kameraya ya da bütçeye ihtiyacın yok. Bugün sana beş gerçek para kazanma yöntemini anlatacağım. İstersen telefonla, istersen bilgisayarla başlayabilirsin. Her yöntem denenmiş ve işe yarıyor. Sadece uygulamak kalıyor. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izle, çünkü her saniyesi sana para kazandırabilir. Birinci yöntem, dijital ürün satışı e-kitap, hazır şablon, eğitim dosyası, P D F. Bunlar dijital ürünler. Bir kez hazırlarsın, yüzlerce kez satarsın. Ücretsiz araçlarla hazırlayabilir, Etsy, Gumroad, kendi sitende satabilirsin. Reklama bile gerek yok, doğru etiketlemeyle satış başlar. Ve en güzeli, stok yok, kargo yok, uğraş yok. Sadece akıllı davranmak yeterli. İkinci yöntem, içerik üreterek para kazanmak. YouTube, Instagram, TikTok, bu platformlar artık eğlence değil, iş. Düzenli video paylaş, doğru başlık, doğru etiket. Bin aboneyi geçtikten sonra reklam geliri başlıyor. İzlenmen varsa sponsorlar da geliyor. Ben bunu yaşıyorum, sen de yapabilirsin. Bu yüzden bu kanalı takip et, çünkü içerik üretme konusunda sürekli yeni taktikler veriyorum. Üçüncü yöntem, e-ticaret ile kâr etmek. Küçük bir bütçeyle başla, toptan ürün al, paketle, sat. Trend ürünleri takip et. Özellikle az bulunan, ilgi çeken ürünlere odaklan. Instagram sayfası kur, reklama gerek bile kalmadan satış yapabilirsin. Ve unutma, eğer bu alanda ilerlemek istiyorsan, bu kanalda adım adım stratejileri anlatıyorum. Dördüncü yöntem, yapay zeka ile otomatik para kazanma. Artık her şeyi kendin yapmak zorunda değilsin. Yapay zeka ile blog yaz, video metni üret, görsel tasarla. Fiverr gibi sitelerde bu hizmetleri sat. Sen çalışırken yapay zeka da seninle çalışsın. Bu işin sırrı doğru araçları bilmek. Takip et. Çünkü bu kanal sana hangi aracı nasıl kullanacağını gösteriyor. Beşinci yöntem, affiliate, satış ortaklığı. Başkasının ürününü tanıt, satış olunca komisyon kazan. Hiç stok yapmana gerek yok. Sadece link paylaş, anlat ve bekle. Bir video, bir post sana her ay düzenli gelir sağlayabilir. İyi bir sistem kurarsan, uyurken bile para kazanırsın. Bak çok net söylüyorum, bu işler artık sadece büyüklerin değil, sen de yapabilirsin. Sadece bilgi, sabır ve doğru yönlendirme gerekiyor. Bu videoyu izlediysen zaten ilk adımı attın. Şimdi ikinci adımı at, kanala abone ol ve bu bilgileri kaçırma. Her hafta seni bir adım daha ileri götürecek yepyeni yöntemler paylaşıyorum.
Yorumlara yaz, en çok hangisini denemek istiyorsun? Belki de sıradaki videoda sadece o konuyu işlerim. Unutma, internet artık sadece vakit geçirmek için değil, para kazanmak için bir araç. Doğru kullanırsan, sen de kazanmaya başlarsın. Paranın İşareti kanalı sana bu yolda rehber olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutma çünkü bilgi kaçarsa fırsat da kaçar.